Hamilelikte emzirme kararı birçok annenin kafasında soru işaretleri yaratır. Hamileyken emzirebilir miyim sorusu uzmanlar tarafından genellikle olumlu yanıtlanır. Ancak bu durum annelerin endişelerini tamamen ortadan kaldırmaz. Emzirme ve gebelik sürecinin bir arada yürütülmesi bazı riskleri beraberinde getirebilir mi? Özellikle düşük yapma veya erken doğum riski emziren hamile annelerin en büyük korkularından biridir. Oksitosin hormonu rahim kasılmalarına neden olabilir. Fakat bu kasılmaların düşük veya erken doğuma yol açtığına dair bilimsel bir veri bulunmamaktadır. Yani hafif kasılmalar dışında hamilelikte emzirmenin bu tür riskler taşıdığına dair kesin bir kanıt yoktur. Peki ya anne karnındaki bebeğin gelişimi? Emziren hamile annelerin bir diğer endişesi de budur. Ancak yeterli ve dengeli beslenme ile bu endişelerin üstesinden gelmek mümkündür. Güçlü bir beslenme programı hem emzirilen bebeğin hem de anne karnındaki bebeğin ihtiyaç duyduğu vitamin ve mineralleri karşılayacaktır. Gebelik döneminde sütün tadında değişiklikler olabilir. Ancak annenin beslenmesiyle bu değişimler dengelenebilir. Anneler için de bu dönemde beslenme çok önemlidir. Vücut yorgun olduğundan emzirme dönemindeki beslenme annenin enerji seviyesini koruması ve direnç kazanması için kritik hale gelir. Anneler emzirmeye devam edeceklerse gerekli vitamin, protein ve sıvı alımına özellikle dikkat etmelidirler. Hamilelik döneminde beslenme dinamiklerine hassasiyet göstermek hem annenin hem de bebeklerin sağlığı için hayati önem taşır.